Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın da. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece, farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun, ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın da. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana, ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim. Sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Sen aynı günaha battığım suç ortağım, idam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli öznem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığın yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen, anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende, dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum, sen söyle güzel gözlüm, ne yapayım ben seninle? Dağlarımı dizeyim önüne kal diye, yoksa gidişini mi seyre durayım? Derdini veren mi olayım, derdinden veren mi ben? Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar, bin mayın patlar içimde bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp kedere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma, dilim sığmaz ağzıma, gözlerim bana yabancı, gönlüm ise iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında, acınla kıyaslamam, kıyaslayamam hiçbir gülüşünü. Yalnızlıkta sevseydi, Beni sensiz kadar bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum ben de. Kafam karma karışık ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum beni üzen sancıtan hiçbir şeyi. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri, sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğim sorular yerine duymak istediklerini sorsan, onlara dokunup kanatmak yerine yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlüm, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı, içimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından, çık desem aklımın çaprazlarından, git artık, bit ne olur bit desem, biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepe taklak, başımı çarsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime ve can versem gözlerinde, yeter mi?